Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda ISO AC değil, aha AC dedim ya. Duygularım darmadağın.
Aa,
Aa, Kemal Kılıçdaroğlu.
Değil. <laughs>
Ne? <laughs> Arif diyeceğime AC dedik, kafa gitti. Oğlum. Lan oğlum.
Ya oğlum bir durun lan.
Ne oluyor? Abi nasıl öldü?
Oğlum. Allah cezanı vermeye be.
Öldüler aldı.
Adam ne ara silah aldı ya.
Helal olsun.
Ben de öldüm. Bak <laughs> bir giriş yapalım dedik.
Öl.
Girişin de içine geç.
Senin mi?
ISO değil. Kim? 2 numara kuzen.
efendim.
Yok yok tamam. Ha, ISO, kuzen oraya mı? Oraya atlayalım hadi.
Awesome. Help!
Buraya da atlayabiliriz ama
O
Ya öldüm
ben buraya geldim.
da yandı.
ya.
<laughs> Hot Spring, Hot Spring.
Neredesin?
Vallahi ben oradan bir kişi çektim ya. Peki. Maçlarda teknik gelecek.
Adam
Lan ben ne aradım
ne oldu?
ya? Yanlış yere atladım.
Büyümemiş kanka butonum.
Nerede ölmüş?
Ya burada kimse yoktu zaten.
Kuzen bu sen. Hoyt. Benim. Aha, adam adam.
Marked a location.
Kuzen burada bot.
Marked a location.
Şurada oğlum, şurada duruyor.
Marked a location.
Ama silahın yok mu? Silahla vursana.
Ben burada.
Yok kuzen.
Yok oğlum silahım.
La deseydin silah bulurduk buradan, bot kaçmıyor ya. Ola ne kadar çok mermi sıktım be bir bota.
Sinirlendim.
Evet haklısın. Ben olsam ben de sinirlenirdim. Arif geliyor soldan soldan.
Ben de bir adam bot mu anlamadım.
Boş ver boş ver. Bottur, bot değilse gerçek adamdır, o da vurur. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Arif senden bir ses ayrı bir yeten bir ses daha geliyor ha. Gacır gucur.
Fan var, fan var. Fan var ya şu an.
He.
Fan var bende.
Oğlum sizin orası hala sıcak mı?
Telefon için. Vallahi ayıp ettin abi.
Biz burada bugün donduk ya. Bugün sağlam soğuktu. Vesselam.
Allah Allah.
İstanbul mu?
Hmm.
Öyle miydi?
Hadi canım.
Evet ben kısa kolluyla üşüdüm yani, siz düşünün.
İstanbul nasıl soğuk oluyor abi?
Normal soğuk oluyor işte. <laughs>
Ne kadar normal bir durum değil mi?
Çok
Evet. <laughs>
<laughs> adam bile şaşırdı ya. Nasıl olabilir lan böyle bir şey?
Abi ben Karadenizliyim abi. Ben yine alışığım da.
Yani işte o yüzden dedim normalde
Yani senin demek
Normalde şey neydi onun ismi lan? Adını unuttum. Aman boş ver de ya. <laughs> Ben şimdi unuttum, ne diyeceğimi unuttum çünkü.
Yoruldu anlatana kadar.
Ya ben anlatana kadar harbiden yoruldum.
O ne lan?
Ne oluyor lan?
Atayım var bu alır.
Burada kar var amca istersen.
Gelirim. Tabii canım, neredesin? Info, info.
I got supplies.
Benim olduğum ya.
Oha 300 metre diyor oğlum. İnsan mı yedin sen, ne yaptın?
O zaman
Oradan gelenleri avlayacak abi.
Abi sen niye uzak gittin abi ya? Bir dakika. O zaman bu alanda 3 kişi varsak bu alanda bir kişi daha var.
4 kişi var şu an.
Yani işte 4 yazıyor ya.
Kuzen de çıktı.
Tamam.
Sen ben.
3'ü biziz. 3 kişi biz.
geliyorum ben de.
Kuzen çıktı çıktı. Alan dışında.
Tamam. Sen ben bir kişi daha var.
Evet.
At var.
Oğlum alan dediği kocaman yer la.
Yok at değil.
Arif sınırları mınırları dolaşacağız açık.
Amca.
Ha, adam şurada bak.
Kuzen sen mi gittin kar almaya?
Haritaya bak abi. Haritaya bak. İşaret dediğim yerde adamlar var.
Nerede?
Yolda adam mı koşuyor lan?
Haritayı aç.
Ha yoldan adam gidiyor.
Enemies ahead.
Hani İso?
Ha, yolda şurada.
Marked a location.
Otoyolda koşturuyordu adam.
Hadi canım.
Ha oğlum siz de o taraftasınız. Bak İso vuruyor.
Ha bot.
Aa harbiden vurdu.
Bot o bot. Otobot.
Ben çekerim bu arada. Çekerim. Tamam ben çekerim. Ha bu güzel tamam.
Hainler. Para var mı para?
Arkanda zıplayan sendin değil mi? Ha.
Benim. Geliyor.
Allah 5 para var. Onunla da komp bulursam almam para sana veririm.
9. Al gel ben sana kompumu veririm ya, ayıp edin. Gel buraya. Al komp.
Oğlum bende de 5 lira var ya.
Watch out.
Gel.
Komp komp.
Ha.
I got supplies.
Abi bana gelin bana.
Attım 5 lirayı.
Benim olduğum yere gelin abi.
Adam mı var, para mı var?
Gelin.
Geldik geldik.
Yok, yok.
Yok malzemeler atıldı oraya.
Her şey. Adam hariç her şey abi.
<laughs> Oğlum şu parayı 40 yapayım da silah alacağım. Kuzen bir silah istiyor musun? Vereyim paranı alayım. Aha sağda çatışma var.
Hani nereden geliyor lan?
Enes sıkmıyor ki.
Yok lan ne saçması, ben şeyi açtım. Ben sıktım lan, niye ben sıktım?
Ha sen mi?
Sandıklardan bir tanesi canlandı, çakal canlanmaması gerektiğini öğrendi. Abi bir tane daha.
Oğlum Arif silip süpürmüşsün burayı.
<laughs> Ne yapayım abi?
<laughs> Çok mantıklı. Şimdi, ha, oraya mı açtınız?
Açtım bir parça. Adam topluyor. Ben karışmadım.
Famas vermiş lan.
Evet.
Para para Arif para Arif para Arif para. Arif para.
Buyur buyur. Sen
Var mı? Kaç para var?
var bak.
23 kaç yaptı? 37 yaptı ya. 3 lira lazım. Enes'e sürsene. Anam. Beni al. Dur lan şu bota da bakayım, ondan sonra gidelim. Dur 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 dur.
Bak.
Sis çıktı
Yani onu.
Kaç tane lazım?
içinden sadece. 3 3. Binemedim İso, binemedim. 3 3.
Bana veririm sana. Git. Sokakta market var ya, markete git abi.
Watch out!
Evet gel.
He, market var da. Bak dün akşamki gibi oldu İso, görüyor musun? Yine kurda dönüştü, şimdi normale dönüşür. Ha, dönüşmedi.
Ha.
Market var, para yok oğlum, 3 lira lazım diyor.
<laughs>
Kuzen 3
Söyle.
O bir kere olur.
lira versene.
Abi.
Sen gel sen gel. Sen gel abi.
Kuzen.
Enes ya.
Gel gel benimle gel.
Kim o atacak parayı? Hadi oğlum atsanıza para.
Tam iş var.
Gel gel.
Adamsın, tam 3 tane. Aa, kim aldı? Kuzen aldı onu. Hayır tamam ben aldım.
Neyi lan?
Tamam tamam ben aldım.
Ha, almadım.
Tamam ben aldım ben.
<laughs> Karışmasın abi.
Al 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 al.
I'm an Englishman in New York.
I am Englishman in New York.
Annem bugün şeyle konuşuyordu. Mükü teyzem var ya.
He?
İşte
Drop'u bize atmayın.
Get in the car.
Ahu Tuğba'nın cenazesine gitmiş teyzem.
<laughs> Aa, ne kadar komik.
Aa, Tuba mı öldü? Ha doğru öldü değil mi o?
Ne zaman öldü lan?
Ben de ne bileyim bir ay olmuş herhalde. İstanbul'a yeni gelmiş ama gömülmesi için.
Kasıyor kasıyor. He?
Abi şuraya drop düştü.
Get in the car.
Adamlar geliyor.
Nereye?
260 yönü herhalde.
Ben de şeyden izliyordum kanka.
Enemies ahead.
Aa aynen harbiden he.
Hı.
Get in the car.
Adamlar geldi.
Location.
Nerede?
Ah.
Of, kafadan yedi bir tane de.
Adamlar yukarıda.
Oğlum arkadan sıkıyorlar lan.
Marked a location.
Arkadan sıkıyorlar.
Arka var arka.
İsmail'in baydılar.
Koş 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 koş. O aşağıdaki bir tane.
İsmail buraya gel.
Kuzen, kuzen, kuzen arkandan sıkıyor. Kuzen buraya gel. Kuzen. Tamam gel sen arkadan da sıkıyorlar gel.
Arka nere oğlum?
Watch out!
Şura şura.
Ne kadar üst atmışım görüyorsun değil mi?
Buraya vurduk vurduk.
Watch out!
Orası karıştı abi. Burası karıştı.
Siz oraya bakın, ben şu aşağıya bakıyorum.
Aşağıyı boş ver, aşağı uzakta ya.
Oraya bakamayız, ben gidiyorum.
Aşağıyı boş ver mi?
Aynen.
Oğlum öyle ani hareketler yapma, çocuk korkuyor. Özgür Bey, Özgür Bey.
Arif orada adam var sanki ya.
Adam burada.
Marked a location.
Evet, evet.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum da.
Hangisinden iki tane konum var?
Şurada.
Marked a location.
İkinci attı mı? Ya bizi ne hale soktunuz ya.
Allah!
Allahu Ekber. Nereden sıktı kuzen?
Bana neyle sıktı lan o?
Nerede? Kim sıktı lan bunu?
Vallahi bilmiyorum ama bir yer canıma baksana.
Arif nerede adam?
Watch out!
Şurada bir yerde.
Kuzen aşağıdan sıkıyorlar.
Tam görmüyorum. Bana geliyor.
Kuzen burada. Anam.
Marked a location.
Oy Arif sıktım ben ona.
Oha.
Ana başkaları da gelmiş.
Oo, P90, M90 falan orası çok sıkıntı.
Adam bana ne vurmuş ya?
Ben kaçıyorum.
Marked a location.
Amca amca.
İşte seni nasıl kurtaracağız? Kurtaramayacağız.
Ben gidiyorum.
Dur dur ben geliyorum. Ah be ah. Adam var adam gibi. Aynen amca sen oraya bak.
Aa yetişemedim lan.
Kuzen sağlık olsun. Kuzen atın olduğu yerde adamlar. Amca bir konum at Enes'e.
Allah ben de düştüm.
Marked a location.
Oğlum orada da var, aşağıda da var.
Marked a location.
Sen buraya konsantre ol, boş ver.
Kanka ben onları çevreleyeceğim. Dur az. Sen onları oyala, ben çevreleyeceğim onları.
Onlar birazdan beni çevreleyecek burada ama. Kuzen arabaya bindiler. Gidiyorlar. Sana doğru geliyorlar şu an.
Gördüm.
Amca Enes'e geliyorlar. Enes'in önünü bombala amca gitsin.
Marked a location.
Şurada kuzen.
Enes'in önünü bombala gitsin.
Sis mi attın lan Aykut?
Ben bir şey yapmadım oğlum. Ben uzağım sana. Kaç sen?
Amca Enes'in önünü bombala amca. Saklan Enes ha. Enes arkada.
Onlar arabaya mı binip kaçtı?
Arkadan sıkıyorlar.
Aa, aa, Enes hadi taşa geç Enes. Ya Enes ya ya. <laughs>
Bak onlar gitmiş gitmiş.
<laughs>
Hadi lan. Onlar arabayla gitti amca.
Marked a
Ulan
Kanka arkadan
location.
hadi.
gidiyorlar, ben gördüm.
Aa Arif de gitmiş ya la. Arif ne zaman öldü? Ama oyunu o kadar takip etmiyorum ki.
Aykut.
Oo amca.
Ha kuzen.
Şey. Kit ver kit.
Gel. Kit yok ki.
Benden alamazsın değil mi kuzen? Bende kit vardı aslında.
Al. Bandaj var. Bandaj attı mı?
Ya sarı bez bende de var anası.
I got supplies.
O zaman yok oğlum, yapacak bir şey yok.
Al onu. Al.
Enes ne yapıyor lan?
Yanlış oldu. Para ver o zaman.
Abi en soldan girin kuzen. Alana en soldan girin alana.
Aa adam burada burada.
Boş verin.
Marked a location.
Amca bırak şimdi onu, alana gir. Boş ver gel.
Ya oğlum bırak, alana düşeceğiz Aykut gel.
Kuzen gelmeye çalışıyorum inşallah.
Ha, ne kit alacak para var ne bir şey var.
Kuzen bak köprünün orada araba tutuyor, gördün mü?
Evet. Lan Aykut gelsene, ne yapıyorsun orada?
Oğlum alan bura. O solumuz da var. Kuzen sol bura.
Kuzen sen gir.
Marked a location.
Kuzen köprünün altından gir. Enes orası alan değil, yürüsene.
Tamam yürüyeceğim de.
Allah.
Heh. Sol alttan git Enes, sol alttan sen. Amca solda kalsın alanda, boş ver.
Kuzen git, önüne çıkacak şimdi. Allah belanı versin.
Help!
Allah be.
Biri Enes'i tutuyor biri. Amca tara gitsin onları.
Arkamdan gel. Kanka vur onları, benim orada kilim var orada, almış olsun. Oley be.
Amca hemen solunda biraz sağlı yapman lazım.
Solunda.
Ağacın orada adam aynen.
Beni vurdu o çakal Lucifer mıdır ne?
Bravo be.
Kaçtı gördün mü?
Bitti, o da bitti.
Lucifer.
Awesome.
Ya işte bu ya. Ya ben diyorum ya. Ben diyorum bu adam oyuncu diye.
Helal olsun ya. Helal olsun.
Diğerleri hep karşıda amca.
4x ile yapma. Bende 6x var. Ama alamazsın.
Yaparız be bir şeyler.
Amca 20 saniyen var, ona göre de oyna.
Kurt var mı kurt?
Alan onlarda.
Yok be oğlum, hiçbir şeyim yok ya.
Tamam boş ver. Koş koş.
Amca önündeki kulübeye girersen alan sendedir. <laughs>
İso o çok zor be.
Amca 4 saniye hiç ateş etme, boş ver.
İso ağaç 1. Ağaç 2 yapar mıyız? Yaptık.
Ağaç 2.
6-2.
Babacığım.
Amca 2. Amca o da alan dışı kalmış. Bas bas.
Pek oğlum 3'e 1'iz lan. Ağaç 3.
Amca kulübeye geç ben lazım.
Ağaç 4. Hayır hayır hayır. Şş, ey. Solda da biri var. Hayır hayır hayır.
Hadi be oğlum.
Şş.
Amca bırak o kurt olsun, bırak.
Hayır hayır hayır. <laughs> Çok iyiydi ya.
Kurda sıkmayacaktın ya.
Ben
Kurda sıkmayacaktın.
O başka bir ekipte varmış lan.
bu kaç kişi? 3 kişi. Şu alana 3 kişi kalmışız ya.
Evet. Kurda sık be.
Ben dedim baktım biri gidiyor, bir sıkayım ona dedim.
Kuzen Show.
Alan çünkü dibindeydi ya. Kurt vurulmuyor abi.
What is this lan, bu ne lan?
Kurt acayip hızlı.
Yok lan, en kolay kurt vuruluyor aslında.